Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber her sizlerle beraber her e, pet e, clicker oyunu diye bir şey oynuyoruz. İlk defa oynadım. Biraz Robux'um oldu arkadaşlar. Bir oyun videosu çektim ama ses olmadığı için çöpe gitti. Şimdi başlangıç olarak istesem bir tane pet alabilirim. Yakın zamanda grup kuracağım bu arada arkadaşlar. Size söyleyeyim, şu şekilde tıklıyoruz yani normal kırık oyunlarından birisi. Ben orta clicker açıp giriyorum. Orta clicker kaç lira lan acaba? Var mı? Hmm, orta clicker kırk Robux. Aldım gitti ya. Gördüğünüz gibi hop. İlk Robux'umu harcadım. Oh, bir sürü. Tıklamakla uğraşamam. Yani benim clicker'ım şu anda çalışmıyor. Daha bana yetmiş dört Robux daha gelecek. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yakın zamanda grup kuracağım ben. O grubu da gelmeyi unutmayın. Şu şekilde bakalım. Şimdi on gemsimiz var. on bir rabbitimiz var. Oo. Kaç lira? seksen pet alamıyorum. Triple aç. otuz beş Robux. Şimdilik gerek yok. Coins'lara bakalım. Bakamıyorum. Allah Allah. Bozukluk var. Neyse. Ee, şu şeyle bir rabbit daha bastım. Şu an yirmi var. Petlere bakmak istiyorum. Çok pahalı ya hepsi. Infinity Pets. Wow. Alsam mı şunu diye düşünüyorum da yok ya. Gerek yok şu an. Event iki varmış burada bir. Yumurtalar nerede ama buradaymış lan. Ee, bu başka bir şey istiyor. Başka bir şey istiyor bu arada. yirmi beş altmış beş x kırk eventi varmış. Ben biraz daha Robux kasarım tabii ki de. Yani. Sizler için Robux biriktiriyorum. dört falan. Yani Allah takalım. Bakayım şunlardan tak. Garip bir şey var bu arada. Kristal ne ona benzer bir şey var. Ee, Rabbit.
Bir. Evet, bastım. iki yüz altmış. Çok iyi. Ee, Rebirth butonu arttırabiliriz. Jump ne alakası? Speed'i arttırak. Adı yok bu arada adı. Buradan geçiyoruz. Sizler için gördüğünüz gibi Robux biriktiriyorum. Yakın zamanda grup açacağım. Daha da Robux kasacağım tabii ki de. Her like bir Robux benim için arkadaşlar. Kanala abone bildirimleri açmayı unutmayın. Sizler için de Robux kasıp videolarda harcamak için. Gördüğünüz gibi işte şey yapıyorum. Ee, e, Car Riding tekrardan çekeceğim. Yakın zamanda o da gelecek. Onda yüz kırk Robux harcadım. yüz kırk Robux harcadım ama video çabuk olduğu için, öyle bir şey olmadığı için yani boş boşuna harcadım. Buradan biraz ek açalım ya. Nasıl ya? Dört deme ya. Şimdi şu şekilde petlerimi yaptım. Oy. Hop, çok iyi oldu. Güçleri de bu şekilde. Ben biraz daha açayım. Şu şekilde gördüğünüz gibi petlerim bu şekilde. Güçlerini göstereyim. Gördüğünüz gibi on altıya on altı, dokuza on altı bu zaten biliyorsunuz. Yakında grup açacağım. Tabii ki de Robux çekilişlerimiz de olacak. Belki ilk yayında şey yapabilirim sizler için. İlk yayında şey yaparım. Robux çekilişi. beş, e, yani beş kişi beş Robux çekiliş yaparız. İlk olarak, çünkü sayımız biraz az yani. yirmi beş aboneyiz. Daha da çoğalmam gerek. O yüzden beş Robux yeterli şimdilik. İlerleyen zamanlarda Robux daha fazla almaya başladım. Çok e, para kazanmaya başladığım zaman Robux'a Robux ala ala şey yaparım. Bu arada otuz bin diyor. Wow. Games'im olmuş dokuz bin. Oğlum ben bunu daha yeni görüyorum ya.
Burada otokırkı varmış beş. Ama ben Game Pass'ta aldığım için maalesef bunu almam yani. Gerek yok şimdilik. Bunu aldık artık. Artık çok geç. Dünyalar kaç lira acaba? Bir kırsa dedi acaba Games mi? Aa, Games'miş lan. O zaman bunu neden böyle yapmışlar? Allah Allah. Neden böyle yapmışlar o zaman bunu ya? Normalde bu bin Gems'miş. Ama buraya farklı bir tane şekil koymuşlar. Ben de bunu diyorum. Kafanız karışmasın, bu normalde Gems. Yanlış yapmışlar bunu. Peki çıkmıştı. Peki biraz kötü. Bu arada güçleri de şunlar. yirmi beşe on beş, on altıya dokuz. Rebirth basacağım bir tane. Şeye basacağım on dokuz bin. Hop bastık. Ve yirmi bir bin gems oldu. Diğer dünyalara bakalım. Benim şu an sekiz yüz doksan altı rebitim varmış da çok karışık. İlk olarak kırk binden başlıyor Frost adası. Yani kırk bin rebit. Biraz pahalı. Yakında Minecraft videosu gelecek. Birkaç kişiyle çekmeyi düşünüyorum ama hiç arkadaşım olmadığı için çekemiyorum. Ne çeksem bilmiyorum tek başıma. Seriye de başlamak istiyorum yani. Seriye başlamak istiyorum yani Survivor serisine başlamak istiyorum. bir on dokuz Survivor serisine başlamak istiyorum ben. bir on dokuz. Ben normalde sıfırda seriye başlayacağım yakın zamanda da. Yakın zamanda başlayacağım. Kendi sunucumla başlayacağım. Sunucum var Minecraft'ta. Kendi sunucumu açtım. Şu an hazır. Sunucuda bir şeyler yaptım ama sunucunun içindeki her şey gidecek. Yani boşu boşuna yapmışız. Ondan dolayı ondan dolayı maalesef şey yapacağım. Gelmek isteyen varsa eğer, eğer Emre Ahmet sıfır yedi yani Roblox YouTube'daki isimimle atıyoruz ne olacak? Ve e, Discord sunucumla paylaşabilirim. Discord sunucum var. Size atarım. O zaman bu kadar videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir tane de bastık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olup kanala abone olup bildirimleri açın.
He. Yuhu. Hey like bir Robux benim için arkadaşlar. Lütfen abone olun. Kanalıma abone olup bildirimi açın. Artık otuz abone olalım yani. Yalnız biliyorum. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın.